Enes Alper. Hayalimsin. Çıkma hayallerimden. Beni kır ama hayal kırıklığım olma. Ağlasam, gözyaşlarımla yollarına halılar sersem gelir misin ki? Geçici değil bende hiçbir şey. Hepsi sana kalıcı. Oksijen değil de buralarda kokun gerekli gibi. Buralara sen gereklisin gibi. Seni bekleyen çok bir şey istemiyor ki senden. Sadece soyut bir sevgi. Adını yazıyorum elime kağıt geçtikçe. Sonra onları duvarlara yapıştırıyorum. Fotoğraflarının yanına. Odaya bir giriyorum. Her yer sen, her yer adın. Hiç beyaz kağıt yok bende. Hepsi karalanmış, yazılmış, çizilmiş. Hepsi yıpranmış. Tıpkı ben gibi, tıpkı biz gibi. Yazılmayı bekleyen günaydın ve iyi geceler mesajları var yüreğimde. Sana gönderilmeyi bekleyen. Hepsi upuzun, hepsi de eşsiz. Tıpkı senin gibi. Bir benzerin daha yok ya. Seni sevdiğim gibi sevebileceğim biri de yok bu hayatta. Yine susturamıyorum gözyaşlarımı. Gözlerimden dışarı akmadıklarında içime, kalbime akıyorlar. Bu yüzden olabildiğince dıştan ağlamaya çalışıyorum. Kalbimde sen varsın. Gözyaşlarım sel gibi akarken ya boğulursan orada. Zaten tek bir sebebi var bu kalbimin atmak için. Bir tek sen. Genç yaşta teslim ettim ruhumu Allah'a ben. Eğer teslim etmeseydim o da senin için kalacaktı bu bedende. Senden kurtarabildiğim tek şeydi ruhum. Bari o özgür olsun diye teslim ettim. Evet pişmanım, hem de çok. O da kalmalıydı burada bizimle. Kurtulmaya bizi yokluğunla baş başa bırakıp gitmeye hakkı yoktu. Senin de beni yokluğunla terk edip gitme hakkın yoktu. Ama kızamam sana. Onun yerine yine kendimi suçlarım ben. Yeter ki sana bir şey olmasın.
Tanrı unutmuş olsa, Tan Tanrı unutmuş olsa.